Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Almanya Dışişleri Bakanı Heiko Maas, Ukrayna'ya yönelik her türlü saldırganlık yapılması durumunda Rusya'nın ağır bedel ödemek zorunda kalacağını söyledi. Maas, Riga'daki NATO Dışişleri Bakanları toplantısı ve Stockholm'deki Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı, AGİT, Bakanlar Konseyi öncesinde yazılı açıklama yaptı. İki toplantıda Ukrayna ile ilgili gelişmelerin önemli konu olacağı bilgisini paylaşan Maas, Ukrayna sınırında Rusya'nın askeri faaliyetlerinden büyük endişe duyduklarını ifade etti. Maas, Ukrayna'nın doğusunda ateşkes ihlallerinin ve AGİT'in gözlemci misyonunun engellenmesinin gerginliğin azaltılmasına katkı sağlamadığını aktardı. Bu nedenle bugün NATO Dışişleri Bakanları toplantısında Ukrayna ile ilgili durumun tekrar ayrıntılı şekilde ele alınacağını belirten Maas, NATO'nun Ukrayna'ya desteği kesintisizdir. Ukrayna'nın bağımsızlığı, toprak bütünlüğü ve egemenliği tartışma konusu olamaz. Rusya her türlü saldırganlık durumunda ağır bedel ödemek zorunda kalır değerlendirmesinde bulundu. Bakan Maas, şimdi gerilimi düşürmek için dürüst ve kalıcı adımların atılmasının önemine işaret ederek, Rusya ile görüşmek için kapının açık olduğunu kaydetti. Maas, ayrıca NATO toplantısında Afganistan'daki durumun da kapsamlı şekilde ele alınacağını ifade etti. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.